İkinci sorumuz Ayşe teyzenin misafirlerine vermek için dört farklı renkte şekerleri bulunmaktadır diyor. Bazılarının sayısı verilmiş. Evet. E, altı tane ve on üç tane. Sarı şeker gelme olasılığı en azsa demek ki sarılar e, en az sayıda olan say-, sarı var. E, yeşil e, en fazla. Demek ki yeşil en fazla. E, peki bize diyor ki Ayşe teyzenin turuncu ve yeşil şekerlerin sayılarının toplamı en az kaçtır? En az olduğu için yeşil e, bir kere en fazla olacağını biliyoruz değil mi? Olasılığı en fazla olduğu için demek ki en fazla sayı da budur. E, o zaman en az kaç seçebilirim? on üçten büyük on dört seçebilirim. E, bakalım ne diyor bize burada? E, rastgele burada sarı şeker gelme olasılığı en az. Peki turuncuyu ne seçebiliriz burada? altı seçebilir miyiz? Seçemeyiz değil mi? Çünkü en az sarı olacak altı. E, altıdan bir fazlasını düşünürsek en az için kaç seçebiliriz? yedi. yedi seçmemize herhangi bir e, sorun oluşturuyor mu şu verilere göre? Hayır. yedi o zaman seçiyorum. E, toplamı kaç yaptı? En az yedi artı e, on dörtten yirmi bir yaptı. Doğru yanıtımız C seçeneğidir.